Ve son bir kepazeliğe doğru geleceğiz. Dün gördüm, yolda baktım buna. Beyancığım, ben uyumadan önce bunlara da baktım. Çünkü herkes bana dedi ki çok yorgunsun, yarın iptal et. Arkadaşlar iki şey var. Bir, seyircinizle, dostlarınızla bulunduğunuz zaman onun adı tatlı yorgunluktur. Ama iki şeye ayrıştıracaksın. Gösteride eğlendik, güzel oldu, bilmem ne oldu deyip de ertesi gün buradaki insanları cezalandıramayız. Dolayısıyla görevimizin başında olmak haktır. İzin alarak tatile çıkabilirsiniz. Bunun altına girmek isterim. Ayşe Hanımcığım, Mustafa Öztürk Bey'le temas ediyoruz. Ama katılır mı katılmaz mı bilmem. Çünkü kendi YouTube kanalı da var. Çok önemli bir düşünür, din düşünür aynı zamanda teolog. Şimdi gelelim aslında Halil Konakçı Bey'le hiçbir fark olmayan iki kişiye. Buyurun ortaya koyalım. Tamer Karadağlı'ndan sonra onun ortağı da ortaya çıktı. Çocuklar Duymasın dizisinin senaristi Birol Güven, Sinema Genel Müdürlüğü görevine atandı. Daha önce de Tamer Karadağlı Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü'ne atanmıştı. Şimdi sevgili arkadaşım Altan, bir şeyi yazarken değerli kardeşim böyle yazmayacaksın. Neden? Çocuklar Duymasın'ın dizisi senaristi değil Birol Güven. Çocuklar Duymasın'ın senaryosunu yazmayalı yıllar oldu. Birol Güven ne biliyor musun? Türkiye'nin en büyük, altını çiziyorum, Türkiye'nin en büyük yapımcılarından biri oldu. Yani milyonlarca dolar serveti var. Bir. İkincisi, TRT'ye defalarca ve farklı diziler sattı, 80'ler dahil. Dolayısıyla o servetini büyüttüğü gibi yandaş kanallara da pek çok şey sattı. Eskiden sadece bir skeç yazarı iken şimdi sınırsız malı var. Büyük prodüksiyon şirketleri var. Dolayısıyla bir kere bunun altını çizelim. Birol yönetmen değildir, yapımcıdır. Birol'un senaristlik dönemi vardır. Birol şu anda ne o? Sky 100 mü bilmem ne, öyle bir kanal var 360. Orada da future'cı denen, gelecekçilik denen bir iş yapıyor. Peki Birol nasıl bir kadro kurmuş? Birol'un kurduğu kadro şöyle. Volkan Severcan devletten çok büyük bir para alıp Cumhuriyet müzikali falan diye bir şey yapıyor. Devletin müzikali olduğu için her tarafta dolaşıyor. Kebap adamı. Tamer Karadağlı hayatında bir kere devlet tiyatrosu sahnesine çıkmamış, kazanamamış, devlet tiyatrosu genel müdürü olarak atanıyor. Ve Birol şu anda işte Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü'ne Tamer atandıktan sonra Sinema Genel Müdürlüğü'ne atanarak Türk sinemasında kim ne para alacak vesaire onlara karar verecek. Yani hepsi saraya bağlanmış oluyor. Yani Tarık Akan'ın olduğu, yani Yılmaz Güney'in olduğu, yani devrimcilerin olduğu, haysiyetli insanların olduğu, Maden filminin yapıldığı, Sürü filminin yapıldığı bir memlekette sistemin artıkları haline dönmüş insanlar sisteme eklemleniyor.
Ve bunların hiçbirisinin ne uzaktan yakından tırnak içerisinde bir siyasal İslam rejimiyle bu anlamda alakası var dünya görüşü olarak, ne de çıkar dışında bugünkü iktidarla bir bağı yok. Sorsanız bizim devletimiz değil mi? Sorsanız bilmem ne. Peki abi sizin devletiniz böyle de neden rakı içerken mesela pek çok oyuncu masa altına saklıyor mezeler orada dururken? Madem böyle de sanatın eleştirel tavrı niye sansüre baskıya vuruyor? Madem böyle de niye sizin önünüz açılıyor da Ferhan abi son güne kadar cinayete uğrayacak şekilde, tiyatro cinayeti söylüyorum, çaresiz kalıyor. Ekrem Bey, şu açıklamayı yapın. Sizin destekçiniz olmazsa namerdim. Olmazsam namerdim. Ferhan Şensoy Vakfı'nın kurulmasını sağlayın. Ses tiyatrosunun bütün şeylerini satın alın. Ferhan abinin dışında kalan payını satın alın. O pasajı satın alın. Oraya Ferhan Şensoy Orta Oyuncular Tiyatrosu, Ses Tiyatrosu diye yazın. Ferhan Şensoy Ses Tiyatrosu diye yazın. Orayı Ferhan Şensoy Vakfı'na bağışlayın. Bağımsızlık olsun. Bakın tarikatlara, cemaatlere neler yapıyorlar. Tekrar ediyorum. Girişte tiyatro kafe olsun, onun kütüphanesi olsun, oyuncuların çalışabileceği orada yanında küçük bir atölye olsun. Tiyatroyu elden geçirin, dökülüyor, bakımı çok zor. Arkadan bir terzane, kostümcü çalışma yeri yapın. Yok. Orayı yaşatın Ekrem Bey. Bakın tarikatlara, cemaatlere destek olan kimler var? Tamer Karadağlılar var. Birol Güvenler var. Volkan Severcanlar var. Bu isimler artık bu sistemin elemanları. Üstelik size bir şey söyleyeyim mi? Bunların tamamı aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri tarafından da alkışla karşılanıyor. Kusura bakmasınlar. Volkan Severcan'ın sevgili eşi Müge benim orta birde sınıf arkadaşımdı. Müge laik ve son derece yaşam biçimi buna uygun bir arkadaşımız, yıllar sonra gördüm. Volkan yıllarca Dormen Tiyatrosu'nda oynadı. Haldun Taner oyunları yaptı. Demet Taner bizi izlemekte. Yüreği eşi, yüreği cız etmiyor mu? Arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz ya? Bütün hayatınızı mahvediyorsunuz. Hadi Tamer'i anladık. Zaten bir sanat hayatı yok. Bir fikri dünyası yok. Zerre yok. Hadi Tan Sağtürk'ü anladık ki herkes diyor ki ondan daha büyük liyakat olur mu? Arkadaşlar biraz araştırın. Sorun bakalım dansçılara. Mesela Hülya Aksular hayatta. Hülya Aksular hak etmiyor da tam mı hak ediyor? Tam kötü bir insan değil ama apolitik, bilmiyor. Ve sinema genel müdürü bilmem ne. Zeki Demirkubuz'u yapın bakalım, görelim ne oluyor. Bakalım görelim ne oluyor. Yıllarca zaten devletten beslenip dünyaya şey yapıyorlar. Ne denir ona? Şey yapıyor. Fark etmez ki sevgili dev kardeşim. Sen devlet adına hareket ediyorsan Müjdat abiyle de çalışsam benim için fark etmez.
Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde şunu soracaksınız. Sanatçılar gözaltına alınıyor mu? Alınıyor. Sanatçılar, gazeteciler tutuklanıyor mu? Tutuklanıyor. Türkiye'de Gezi'de evlatları öldürülmüş insanlar var mı? Var. Bu insanlar bedel ödüyor mu? Ödüyor. Ben ne yapayım? Burada Müjdat abiye soracaksınız. Niye bu sistemin içindesin diye. Siz Cumhuriyet müzikali bilmem ne diye yapıp AKP rejimini aynı zamanda ne yapıyorsunuz? Besliyorsunuz. Ben size soruyorum. Eğer çok değerli Halil Konakçı Bey orada o konuşmayı yapsın diye bu arkadaşları göreve getirmiyorlarsa ben de adam değilim. Böyledir bu. Diyorlar ki bak o da var, o da var. Halbuki herhangi bir cumhuriyetçi çevre bugün Volkan'ın, bugün Tamer'in, efendime söyleyeyim, bugün Birol'un arkasında durur mu? Arayın. Müfit yıllarca Birol'da 3 kuruşa çalıştı. Soruyorum. Soruyorum. Müfit tek satır yazar mı Birol'a bundan sonra? Size soruyorum arkadaşlar. Birazcık, birazcık eğer Cumhuriyete sahip çıkan bir kimse varsa Birol'la, Tamer'le, Volkan'la çalışır mı? Volkan'ın resmi bir görevi yok ama dünyanın parasını aldılar. Cumhuriyet bilmem ne falan diye bir şey yaptılar. Arkadaş küçük olsun, 3 kuruşlu olsun ama bağımsız olsun. Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsız kurulduğunu, bağımsızlık benim karakterimdir diyen birisi taraftan kurulduğunu hiç unutmayın. Arkadaşlar, Tamer, Volkan ve Müjdat tanışırım. Dev isminiz nedir bir yazar mısınız? Öyle konuşalım. Ben de tanıyorum. Tamer bir Amerikan jönü olmaya çalışmış. Sonuçta kariyerini Taşpınar erkeği olarak tamamlamış. Türkiye'de ırkçılığa varan millet konuşmalar yapmış. Benim çok eski arkadaşım. Siz arkadaşınızı buna reva görüyor musunuz? Dönüyorum. Volkan Bey, Devrim Bey. Soyadınızı da yazın, işinizi de yazın lütfen Devrim Bey. Bir konuşalım. Kimliğinizi bir ortaya koyun bakalım. Nereden tanıştığınızı söyleyin. Kimsiniz? Bir konuştuğumuzu, muhatabımızı bilelim. Devrim Bey. İkinci bir şey. Volkan Bey yaptığı Cumhuriyet müzikalinin finansmanını nereden sağlamış? Söyleyin bana. Müjdat abiyle ne yaptıklarını bilmiyorum. Eğer Müjdat abi onlarla çalışıyorsa çok üzülürüm. Müjdat abi çok bedel ödedi. Müjdat abinin şunu unutmaması lazım. Metin abi elinde bir tostla, Müjdat abi de öyle bir savcı karşısına, ya savcı karşısına çıkmak ne demek ya? İki tane dev sanatçı yapıyorsunuz ya. Altın çiziyorum. Yapmayın. Bekliyorum Devrim Bey. Adınız, soyadınız ve mesleğiniz. Kim olduğunuzu açıklarsanız konuşacağım. Neyse, açıklayacağını zannetmiyorum ama açıklarsa çok saygı duyacağım kendisine, eşit konuşacağız. Bir saattir buradayım. Yine söyleyeceklerimizi söylemeye çalıştım. Arkadaşlar bakın, iki şey çok önemli. Bana diyorlar ki Enver, radikal tahammülsüzlere sırtını dayamışsın, onlar üzerinde gidiyorsun. Kızım Los Angeles'tan konservatuarlı oyuncu. Müjdat Gezen'den burs kazandı yarışmada. Tamer ve Volkan jürisiydi. Oradan tanışıyorum. Peki Devrim Hanımcığım, Devrim Hanım, bak hanım dedim. Devrim Hanımcığım, soyadınızı da öğrenebilir miyim?
Onu da bir öğrenelim. Kimsiniz, yeriniz belli olsun. Los Angeles'ta Müjdat Gezen Bey'den sadece buysa ilişkileri, sorun Müjdat abiye. Bu Volkan'ın bu halini, bu Tamer'i acaba yine jürisine alır mı? Labor. Soruyorum. Bu Tamer'i, teşekkür ederim bu arada Devrim Hanım, bu Tamer'i, bu Volkan'ı jürisine alır mı? Tamer hayatında hiç tiyatro yapmış mı? Soruyorum. Tamer hiç hayatında tiyatro yapmış mı? Tiyatrodan anlamaz ki. Yapmadı. Benim bildiğim bir Kerem Alışık'la bir oyun oynadı. Bir de bir figüranlığı var. Tamer tiyatroyu sevmez. Ne tiyatro metni okur. Tamer Hollywood sinemasını sever. Dolayısıyla burada da geldi oraya oturdu. Volkan Severcan vaudeville yapardı. Daha sonra çok büyük yatırımlar yaptı. Haldun Taner Keşanlı Ali falan yaptı. Battı. Saygı duyuyordum. Ama Cumhuriyet meselesini Cumhuriyet'in karşısında olan bir Kültür Bakanlığı'ndan para alıp yapıyorsan sorarım arkadaş. Cumhuriyeti gerçekten anlatabiliyor musun? Sorarım. Zorlu'nun kapıları sana açılmış. Türkiye'de turne yapıyorsun bilmem ne falan filan. Ezber bir şey anlatıyorsun. Gelin bir de Cumhuriyet'in devrimci yapısını, Mustafa Kemal'in yapısını anlatalım. Müjdat abi bunları yapıyorsa çok yanlış yapıyor. Hemen vazgeçsin. Hemen vazgeçsin. Onu da altını çiziyorum. Kızınızı da kutluyorum. İnşallah başarılı olur. Yurdumuza faydalı olur. Bunlar gibi olmaz. Onun da altını çizmek istiyorum. Tanıdığım insanlardan bu arada söz ediyorum. Değerli dostlar, bugün zindeyiz, ayaktayız. O bardaklar, ayraçlar, tişörtler, kalemler, maskeler ve çanta üstüne bastırıp neden satmıyorsunuz? Acayip bir ek destek olurdu. Hepsinden bolca alırdık. Çok değerli dostum. Ben arkadaşlarımın bana verdiklerini burada sizinle paylaşıyorum. Ayraçları imza gününde armağan edeceğim. Bunun altını çizeyim. Bardaklar bana hediye edilmiş. Celal size hediye eder. Biz tüccar değiliz. Biz burada bize diyorlar ki seyircisiyle dilenci gibi konuşuyor bilmem ne. Deyin. Seyirciyle birlikte yürüyoruz. Çok önemli. Seyirci bizi yalnız bırakmıyor. Bir diğer mesele, salı günü de inşallah salon dolar, gösteriyi biraz daha yapma şevkimiz gelir.